Merhaba sevgili çocuklar. Bu videoda sizlerle birlikte kesir problemleri çözeceğiz. Kesir problemleri eğer sizlerin de kesir takımlarınız varsa gerçekten çok eğlenceli oluyor. Hadi bakalım problemi okuyalım. Sonra ben sizlere kesir takımıyla bu problemi modelleyeceğim ve çok kolay bir şekilde çözeceksiniz. Evet, neymiş bakalım problemimiz? Bakın ne diyor? Okuduğum kitabın dörtte biri otuz iki sayfadır. Hmm, okuduğum kitabın dörtte biri otuz iki sayfadır. Kitabın tamamı kaç sayfadır? Evet, hemen renkli bir kalemle de ben ne yapıyorum? Problemin önemli yerlerinin altlarını çizmek istiyorum. Bakın, okuduğum kitabın dörtte biri otuz iki sayfa. Kitabın tamamı kaç sayfadır? Hadi bakalım modelleyelim mi? Ne dersiniz? Evet, bakın problemimizi burada modelledik. Nelerle? Kesir takımlarıyla. Evet, bakın dörtte biri otuz iki sayfaydı. Bakın dörtte birini ne yaptım ben? Taradım. Evet ve burasını şimdi bakın şöyle bir ok çıkartıp gösteriyorum. Burası kaç sayfaymış çocuklar? otuz iki sayfaymış. otuz iki sayfa. Evet, neyi soruyor problem bize biliyor musunuz? Tam da diyor ki kitabın tamamı, yani şu kadarı kaç sayfadır diye soruyor bize. Evet. Hadi bir soru işareti koyduk. Peki size bir soru sorabilir miyim? Dörtte biri otuz iki sayfaysa bakın burada kaç tane dörtte bir var görüyor musunuz? bir, iki, üç, dört tane. Eğer burası otuz iki sayfaysa burası kaç sayfadır? Bu dörtte bir kaç sayfadır? E, bu da otuz ikidir, değil mi? Ya bu dörtte bir kaç sayfadır? E, bu da otuz ikidir. Burası, bakın burası da otuz ikidir. Bize eğer kitabın tamamını soruyorsa, tamamını soruyorsa acaba tamamında kaç tane otuz iki var? Hı? Ne dersiniz? Bakın sayalım mı? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Peki ne yapacağız o zaman? Hangi işlemi yapalım çözüm için? Hı? Çözüm. Evet, dediğim gibi bakın bu kesir takımları insanı ne yapıyor biliyor musunuz çocuklar? Çok farklı düşündürebiliyor. Aferin size. Bak bazıları diyor ki Leyla öğretmenim biz dört tane otuz ikiyi alt alta yazıp toplayabiliriz. Bravo size. Bir başkası da şöyle söylüyor. Ona gerek yok, daha kolayı var. Nedir daha kolayı? dört tane, dört ile otuz ikiyi çarpabiliriz. Çok güzel. Aferin size çocuklar. İki yolla da biz bunu ne yapabiliriz? Çözebiliriz. İşte bize bunu düşündüren ne biliyor musunuz? Bu kesir takımları ya da problemi buralarına çok güzel bir şekilde verilenleri koyduğunuz zaman harika düşünüyorsunuz. Hadi yapalım mı? otuz iki ile dördü çarpalım.
dört kere iki sekiz, üç kere dört on iki. yüz yirmi sekiz sayfa. Peki şöyle diyelim mi? Buna birinci yol diyelim mi? Ne dersiniz? Şimdi bazı arkadaşlarınız üzülebilir. Ya bu toplamayla da niye yapmadık diyebilir. Eh yapalım onu da şuraya, ne olacak sanki? Evet, ikinci yol. Ne yapacaktık? dört tane otuz ikiyi alt alta yazıp toplayacaktık. Toplayalım. Evet, iki, dört, altı, sekiz. Evet, tam görünsün istiyorum şöyle. Hı. üç, altı, dokuz, on iki. Bakın gördünüz mü? İki yoldan da problemi ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Evet, bir sonraki probleme geçelim mi? Hemen şöyle ayarlayalım, problemimizi okuyalım. Ece parasının üçte ikisini harcadı. Evet, Ece parasının üçte ikisini harcadı. Geriye on iki T L'si kaldı. Ece'nin harcamadan önce kaç T L'si vardı? Demek ki Ece parasının üçte ikisini harcamış. Geriye on iki lirası kalmış. Ece'nin harcamadan önce kaç T L'si vardı? Modelleyelim mi? Ne dersiniz? Evet sevgili çocuklar, modelleyecektim ama modellerim çok iyi gözükmeyeceği için şekil çizmeye karar verdim. Evet bakın, bütün üçe bölünmüş. Biz de bakın bir bütün çizdik, üçe böldük. Ece'nin parasının üçte ikisini harc Ece parasının üçte ikisini harcadı. Bak bütünü üçe böldük. Cebindeki parayı üçe böldük. Kaç tanesini harcamış? İki tanesini. Evet, burayı harcadı. Burayı da harcadı. Bakın şöyle yazabilirim. Harcadı. Peki geriye burası kaldı bak. Üçte biri kaldı geriye. Geriye on iki T L'si kaldı diyor. Aa, ne kadar güzel. Bu demek ki şu parça on iki T L çocuklar. Peki Ece'nin harcamadan önce kaç lirası vardı? Hı? Ne dersiniz? Kesir deyince akla ne gelir biliyor musunuz? Bakın bir parçası on iki liraysa bak burası da on iki, burası da on ikidir. İçine yazmanızı ben çok tavsiye ederim çocuklar. Bak burası on iki T L. E burası da on iki T L. Peki ne diyor? Ece harcamadan önce kaç lirası vardı? Hmm. Yani şöyle soruyor diyebilir miyim sizce? Bak şöyle. Bütün burası acaba kaç lira yapar? Nasıl buluruz? Çok kolay. Çocuk oyuncağı diyor bazıları içinizden. Tabii ki çocuk oyuncağı. Bakın burası on iki, burası on iki, burası on iki. Kaç tane on iki görüyorsunuz? üç tane. Ne işlemi yapalım? Hadi çarpma yapalım mı? on iki ile üçü çarp. üç kere iki altı, üç kere bir üç. otuz altı T L'si varmış değil mi?
Evet, bir önceki problem, e, problemde olduğu gibi burada da yine toplamayla da çözebilirdim. Ya da içine yazmışsanız bakın buradan zihinden bile toplayabilirsiniz. on, yirmi, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı dedikten sonra bir sonraki problemime geçmek istiyorum. Haydi geçelim, bir sonraki problemimiz neymiş bakalım. Evet, diyor ki evimizde kırk beş elma vardı. Elmaların beşte ikisini komşumuza verdik. Kalan elmalar, yani bize kalan elmalar kaç tanedir? Evimizde kırk beş elma varmış ve elmaların beşte ikisini komşumuza verdik. Kalan elmalar evet kaç tanedir? Hadi uygun şema yapalım mı? Evet, ben sizlere uygun şemayı ne yaptım? Kesir takımları ile yaptım, hazırladım. beşte ikisi komşuya verildi. Bakın bu taranmış olanlar komşuya verildi. Hemen yazıyorum şöyle. Evet, komşuya verdik. Komşuya verdik. Peki neyi soruyor? Kalan elmalar. Hmm, bak buralar bize kalmış. Şöyle altını çizebilirim. Bize kaldı. Evet. Neyi soruyor? Bize kalanları soruyor değil mi? Kalan elmalar kaç tanedir? Hadi peki vermeden önce kaç tane elmamız varmış? Bakın probleme kırk beş. Bunların hepsi, evet, ittirelim şöyle. kırk beş tane çocuklar. kırk beş tane. Peki kaç eş parçaya böldük ne dersiniz? Kesrin paydası kaçsa değil mi? Bakın burada var. Evet, burada beş. Peki bütünümüzü kaça böldük? Bak bir, iki, üç, dört, beş. Evet, evdeki kırk beş elmayı beş eş parçaya bölmüşüz ve iki parçasını komşuya vermişiz. Peki nasıl bulacağız bize kalanları? Biz de kırk beş elmayı bir önce beşe bölelim mi? Ne dersiniz? kırk beş tam da burayı soruyor. Bak şuraya bir soru işareti koyalım bak. kırk beş bölü evet beş. beş, dördün içerisinde beş yok. kırk beşin içerisinde beş, dokuz kez. beş kere dokuz, kırk beş. Evet, beşten beş çıktı sıfır. dörtten dört çıktı sıfır, dokuz. Bak şu her bir parçanın içerisinde üstüne yazacağım şöyle çocuklar, dokuz tane var. Bunları böyle yazdıktan sonra var ya, gerçekten bu problemi çözmek çok kolay bak. Peki bize kalanlar kaç parçaydı? Bak görüyor musunuz? üç tane parça. Peki kaç tane dokuz görüyorsunuz bize kalanların içerisinde? Hadi şunun üstünü de çizmek istiyorum ben şöyle bak, bize kalanlar tam böyle yuvarlak içinde olsun. Evet, bunlar işte bize kaldı. bir, iki, üç, üç tane dokuz. Yani üç çarpı dokuz eşittir. üç kere dokuz yirmi yedi elma kaldı.
Dedik ve hemen bir problemim daha var. Haydi okuyoruz problemi. Ne diyor bakın? Evimizde kırk altı yumurtanın ikide biri ile annem makarna yaptı. Evimizdeki kırk altı yumurtanın, evet kırk altı yumurta varmış. İkide biri ile makarna yaptı. Kaç yumurta kaldı? Evet, hadi bir uygun şema yapalım mı? Ne dersiniz? Evet sevgili çocuklar, şeklimiz hazır. Peki nasıl yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Değil mi? Bakın bütün burada. Buradaki bütün, problemdeki bütünümüz ise kırk altı yumurta. Değil mi? Hadi görünsün şöyle. Görünmüyor problemimiz. Evet. kırk altı yumurta. kırk altı yumurtanın ikide biri ile anneniz yum-, makarna yapmış. Peki kırk altı yumurtayı bak ikide bir ne demek? Yarım demek değil mi? Yani annen evdeki yumurtayı iki eş parçaya bölmüş. kırk altı yumurtanın yarısını kullanmış, yarısı kalmış. Bak kırk altıyı ikiye böldüyse eğer biz de buradaki şekli ikiye bölmeliyiz. Hadi bölelim. Evet, kesir takımlarımla gösterecektim ama bir de böyle şekil çizme üzerinde durmak istedim. Evet, kırk altı yumurtanın ikide biri ile makarna yaptı. Hadi ikide birini tarayalım mı? Bak burayla anneniz çocuklar makarna yaptı. Evet, makarna. Makarna yaptı. Peki ne soruyor? Kaç yumurta kaldı? Bak şurayı soruyor işte. Bir soru işareti koyalım mı? Evet, nasıl bulacağız? Bakın burada, burada bütünü kaça böldük? ikiye. Peki buradaki bütün dediğimiz şu ne? kırk altı yumurta. Peki kırk altıyı kaça böleceğiz? Burayı da ikiye böldüysek kırk altıyı da ikiye böleceğiz. Hemen bir çözüm yazmak istiyorum. Evet. kırk altıyı ne yapacaktım? ikiye bölecektim. kırk altı bölü iki. dördün içinde iki, iki kez. iki kere iki, dört çıkar. dörtten dört çıktı sıfır. altı aşağıya. altının içinde iki, üç kez. iki kere üç, altı çıkar. altıdan altı çıktı sıfır. Bakın burası yirmi üç yumurtaymış çocuklar. Burası yirmi üç ise unutmayın hiçbir zaman burası da yirmi üç. yirmi üç ile yirmi üçü toplarsanız zaten, yani anneniz vazgeçseydi makarna yapmaktan yirmi, yirmi daha kırk, kırk üç, kırk altı yumurta olurdu. Yani problemi doğru çözdük. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.